Şimdi hastane ve bir şey olarak söylediniz ilk başta. Yani toplumsal sağlığı merkezleri şunu söylemek istiyorum. Başvuran veya işte bizi izleyenler arasından gittim ve ben ruh sağlığı merkezine kayıt olabiliyor muyum? Hani bir şizofreni hastası ya da bipolar bozukluğa sahip bir kişi için söylüyorum. Yoksa bunların işleyiş süreci nasıl oluyor? Yani belki bunları merak eden seyircilerimiz olabilir. Çünkü hani poliklinik hizmeti gibi bir şeyden bahsetmiyoruz aslında, bir rehabilitasyon hizmetinden bahsediyoruz aynı zamanda evet. ve nüfus olarak da 100 bin-200 bin kişiye ortalama bir ruh sağlığı merkezi hedefleniyor. Yani aslında sayı çok değil mi? Yani yeterli olabiliyor muyuz? O kısmını da ben biraz merak ediyorum. Aa, şöyle söyleyeyim. Aslında e, biraz geride kaldık toplumuz sağlığı merkezi sayısı anlamında. Yani 100 bin ile 250 bine bir toplumu sağlığı merkezi bence yapılanma olarak, planlama olarak çok güzel bir planlamaydı. Hı hı. Ancak nüfusu 250 bine tek TRSM olarak aldığımız zaman bile yani şu anda ülke nüfusumuz 80 milyonları aştı. Tabii ki hedeften çok daha geride olduğumuz aşikar. Ama şöylesi bir süreç var. Ruhsal eylem planı yenilendi ve bunların planlamaları yeniden yapıldı. Hı hı. Son haliyle gördüğümüzde sanırım çok daha e, gerçekçi bir takım şeyler göreceğiz orada. E, yani... 100 bini 250 bin nüfusa bir TRSM aslında sayı olarak son derece yeterli. Yeter ki personelle desteklensin ki bizim mevzuatımızda her toplumlu sağlık merkezinde mutlaka en az bir tane tam zamanlı psikiyatri uzmanı, iki tane hemşire, bir tane sosyal hizmet uzmanı, bir tane psikolog bulunması zorunda. Personelle desteklendiği sürece o nüfusa bir toplumlu sağlık merkezinin yeterli olduğunu pratik çalışmamıza gördük. Diğer sorunuz şöyle söyleyeyim. Her danışan bipolar bozukluğu, şizofrenisi, şizoafektif bozukluğu olan ya da işte tanı olarak organik olmayan psikotik bozukluk tarzı böyle tanısı olan bireylerin, süreyen ruhsal hastalığı olan bireylerin tamamı toplum ruh sağlığı merkezlerine giderek oradan hizmet alabilirler. Hı hı. Sadece oraya müracaat etmeleri, ben hizmet almak istiyorum demeleri yeterli ve toplum ruh sağlığı merkezine sunulan hizmetlerin tamamı da ücretsiz.